Efendim günaydın, iyi sabahlar. Bugün 9 Eylül Cuma. Sağlığına özen gösterip bu konuda Türkiye'nin en yetkin isimlerinden en doğru ve en güncel yenilikleri öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, Sağlık Merkezi'nde bugün son yıllarda Türkiye'de oldukça revaçta olan plastik cerrahi ameliyatlarını, operasyonlarda kullanılan teknikleri deneyimli bir plastik cerrah olan Doktor Zekeriya Kul'la konuşacağız. Türkiye'de en sık başvurulan plastik cerrahi operasyonu ne biliyor musunuz? Rinoplasti, yani burun estetiği. Göğüs küçültme ve büyütme, liposuction, yüz germe gibi operasyonlarda azımsanmayacak oranda. Peki ameliyat öncesinde planlamada operasyonun ardından ortaya çıkacak sonucu acaba görmek mümkün mü? Evet, yeni teknolojiyle artık bu da mümkün. 3D sanal gözlükle mümkün. Nasıl mı? Efendim muhabirimiz, 24 Haber muhabiri sevgili Tuğba Satı'nın haberini izleyeceğiz. Ardından Doktor Zekeriya Kul'la bu konuyu da konuşacağız.
Yapılacak operasyon öncesinde merak edilen tüm sorular artık ortadan kalkacak.
Soru işaretlerini gidermiş olacak. Ben de böyle hastalardan biri olduğum için gönül rahatlığıyla hiç düşünmeden yaptırabilirim.
Sanal gerçeklik gözlüğü birçok alanda kullanılıyor ancak artık sağlık alanında kullanımı yaygınlaşmaya başladı. Hastalar böylece operasyon sonrasını görmüş olacak. Türkiye'de uygulanmaya başlanacak olan teknolojiyi operatör doktor Zekeriya Kul anlattı.
Estetik ameliyatlarımızda biz ameliyat öncesi dönemde hastamıza ameliyat sonrası neyle karşılaşacağını gösteriyoruz. Bunu bugüne kadar daha çok iki boyutlu teknolojik yöntemlerle gösterirken bugün artık üç boyut teknolojisiyle sunuyoruz.
Sistem hastanın fotoğraflarının çekilip bilgisayardan gözlüğe aktarılmasıyla başlıyor. Hasta sanal gerçeklik gözlüğünü taktığında operasyon sonrasında nasıl bir görünümde olacağını önceden görmüş oluyor.
Biz ne kadar gerçeğe yakın sonucu hastalara gösterirsek hastalar da o kadar rahat hissediyorlar kendilerini. Gösterdiğimiz hastalarda tabii ki ameliyata girerken daha stressiz gireceklerini söylediler.
Evet sevgili hanımlar, beyler, beyleri de katıyorum işin içine çünkü beyler de günümüzde artık efendim plastik cerrahi uygulamalarına meraklılar. Az önce söylediğim gibi Türkiye'de burun estetiğinden başlayarak birçok estetik operasyon yapılıyor. Ama vatandaşlar acaba operasyon sonrası nasıl olacağım diye merak ediyorlar. İşte bu uygulamayla operasyon sonrasına henüz yapılmadan görme şansımız var dedik.
Efendim, Türkiye'nin değerli plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanlarından biri olan değerli hocam operatör doktor Zekeriya Kul bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Meral Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyorum. Şimdi Türkiye'ye hakikaten önemli yenilikleri bu alanda getiren hekimlerden birisiniz. Çok teşekkür ediyorum ki başka bir şey daha konuşacağız. Göğüs büyütme ve küçültme ameliyatlarında konuşacağız. Hanımlar için çok önemli operasyonlardan biri ve çipli protezleri de, değil mi? Göğüs protezlerini de uygulayan ilk hekimlerden biriydiniz.
Evet.
Efendim 0530 040 70 05 ve 06'dan ararsanız Doktor Zekeriya Kul yayınımızda plastik cerrahiye ilişkin sorularınıza cevap verecektir. Hocam, şimdi 3D sanal gözlük haberimizde izledik. Hakikaten bir yenilik ve Türkiye'de uygulamaya ilk siz başladınız.
Evet.
Ben gözlüğü de çok istedim, bir bakayım dedim <laughs> nasıl bir şey. Nasıl bir gözlük kullanıyorsunuz ve bu gözlüğün hastaya sunduğu avantaj nedir?
Şimdi haberde de gayet güzel açıklandı bazı şeyler. Hastalarımızın genelde ortak kaygısı şu: ameliyat sonrasında neyle karşılaşacağım?
Aynen.
Beni ne bekliyor? Acaba sıkıntılı bir sonuçla karşılaşacak mıyım? Beni mutlu edecek mi? Benzeri bir takım korkularla geliyorlar bize.
Hı. Hı hı.
Bu korkuları yenmek için tabii ki biz bazı konuşmalar yapıyoruz, telkinlerde bulunuyoruz. İşte eski ameliyat ettiğimiz hastaların sonuçlarını gösteriyoruz ama çok objektif veriler değil bunlar.
Evet.
İşte bugün geldiğimiz noktada kullandığımız teknolojik yöntemlerle hastalara olabildiğince gerçeğe yakın sonuçları ameliyat öncesinde sunarak onların bir nevi rahatlamasını sağlıyoruz.
Hı.
Aslında amacımız bu.
Hı.
Beraberinde tabii ki bize de şöyle bir yardımda bulunuyor.
Hı.
Plastik cerrah olarak hastanın beklentilerini anlamak.
Hı.
Şimdi siz ameliyat öncesi dönemde hastaya sonuçları gösteriyorsunuz.
Hı.
Eğer hastanın o sonuçlarla ilgili eleştirilerini alırsanız cerrahi planınızı ona göre değiştirmek zorundasınız. Bu noktada bize de yardımcı oluyor.
Ha.
Öbür taraftan baktığımız zaman, yani bu tarz teknolojik doneleri kullanmadığınız zaman hastaya sorduğunuz şey şu oluyor: beklentiniz nedir?
Hı hı.
İşte ben doğaldan yanayım, doğal bir sonuç istiyorum gibi şeyler söylüyorlar ama şimdi hastanın kafasından geçen doğal şey ile bizimki bazen farklı olabiliyor.
Hı.
İşte bu noktada ameliyat öncesi dönemde gerçek görsel sonuçlar üzerinden konuşarak, tartışarak ameliyata girmek hem hasta açısından hem bizim açımızdan çok daha güvenli oluyor.
Hı hı. Özellikle hocam sanıyorum şu yüz bölgesinde, burun estetiklerinde çok etkili.
Evet.
Çünkü burun yaptırılırken hastalar ya da işte dudak ya da yüz germe, hastalar genellikle bir fotoğraf Hollywood yıldızlarından biri olabiliyor. Getirip size şunu söylüyorlar biliyorum. Ben şöyle bir burun istiyorum. Yüzüm buna benzesin. Ve bu çok sizler için gerçekçi uygulamalar değil, bunu biliyorum değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle ben zaten direkt reddediyorum böyle bir talebi.
Hı.
Ama tabii ki hastayla bazı şeyleri paylaşarak onları doğru yola getirmeyi de yeğliyoruz. Yani direkt ameliyat olmasını reddetmiyoruz tabii ki. Bazı hastalar daha gerçekçi oluyor, daha aklı selim oluyor.
Hı.
Hakikaten söylediğimiz şeylere inanıyorlar, güveniyorlar ve o şekliyle ameliyata giriyorlar. Çünkü herkesin yüz yapısı, yüz anatomisi birbirinden çok farklı.
Hı hı.
Yani siz çok güzel bir burun şeklini seçmiş olabilirsiniz işte magazin dergilerinden.
Hı. Hı.
Ama acaba o seçtiğiniz buruna ait yüz ile sizin yüz anatominiz bir mi? Esas bunu konuşmak lazım. Bu tarz şeyleri hastalarla konuştuğumuz zaman onlar da bize hak veriyorlar. Ama demin de dediğim gibi hastaların gene de ameliyat öncesi dönemde ameliyat sonuçlarıyla ilgili ne olacağına dair bazı görsellere ihtiyaçları olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hem stresi azaltmak açısından, ameliyata girerken daha rahat girmeleri açısından, hem de az önce söylediğim gibi planlama açısından bu tarz teknolojik yöntemlerden faydalanmak büyük fayda sağlıyor.
Evet. Hocam, Türkiye'de en çok zannediyorum burun estetiği yapılıyor.
Evet, doğru.
Yanılmıyorum değil mi? Diğerleri neler ve halk plastik cerrahiyi anlamış durumda mı? Teknolojiyi halk da birebir takip ediyor mu getirdiğiniz bu teknolojileri?
Şimdi bence bu çok önemli bir konu. Bundan 15-20 yıl önceye gittiğimiz zaman estetik cerrahi, plastik cerrahi bir tabu olarak görülürken bugün artık herkesin ulaştığı, sosyokültürel, ekonomik seviyeden her kesimin bu ameliyatları yaptırabildiği bir bilim dalı haline geldi.
Hı hı. Öyle.
Aslında baktığınız zaman hiçbir estetik ameliyat keyfi değil.
Hı hı.
Bütün estetik ameliyatların hepsinin bir zaruri tarafı var. Siz buna ister psikolojik yönden hastanın iyi hale getirilmesi olarak bakın, isterseniz fiziksel açıdan rahatlama olarak bakın.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta her yaptığımız estetik ameliyatın bir amacı var ve tek amacımız hastanın mutlu olmasını sağlamak.
Hı hı.
Bu mutluluk tabii ki iş hayatına yansıyabiliyor, okul hayatına yansıyabiliyor, bazen aile hayatına yansıyabiliyor. Dolayısıyla geçmiş yıllarla bugünü karşılaştırdığımız zaman artık insanlar şuna da inanmaya başladılar. Eğer gerçekten gerekliyse, ama gerçekten gerekliyse estetik ameliyatlar yapılmalı.
Hı. Hı. Hı hı.
Artık dediğim gibi tabu olmaktan şu an çıkmış durumda. Her kesimden insan bu ameliyatlara başvurabiliyor.
Peki şimdi ekranda DSF'lerimize görüyoruz. Sevgili Pınar Dilşeker'i de buradan analım. Sevgilerimizi yollayalım kendisine. Aslında orada bir burun estetiğinin, değil mi? Ön eksitizm diyorsunuz. Ne diyorsunuz ona? Hasta geliyor, Oradan sonra oraya yüklenen görüntüler ve sonrası nasıl tasarlanıyor?
Şimdi şöyle, bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda genelde biz hastalara yan profilden, yani 3 boyutlu olmayan görüntülerle bir takım ameliyat sonrası sonuçla ilgili bilgiler verebiliyorduk.
Hı hı.
Ama bu çok gerçekçi sonuçlar sunmuyordu.
Hı hı.
Yani sonuçta biz insanlarla diyalog halindeyken yan profilden değil de yüz yüze bakıyoruz.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla önden bakıştaki sonucu görmeleri onlar açısından çok daha önemli.
Hı.
Bunu 3 boyutlu bir görüntüleme sistemiyle ve özel bir yazılımla yapabiliriz.
Hı.
Dolayısıyla bugün kullandığımız sistem hastanın farklı açılardan çekilmiş görüntülerini kullanarak önce 3 boyutlu görüntüsünü elde etmek, ardından bunun üzerinde değişiklikler yapmak. Yani bugüne kadar dediğim gibi sadece tek bir profilden, evet iki boyutlu bir programla yaptığımız değişiklikleri hastayla paylaşırken bugün 3 boyutlu görüntü üzerinde yaptığımız değişiklikleri paylaşıyoruz.
İki boyutlu.
Bu da onun açısından daha tatmin edici sonuçlar doğuruyor. Hele de sanal gerçeklik gözlüğü kullanarak bu görüntüyü paylaştığımız zaman sadece burun değil, vücudumuzdaki diğer ameliyatlarla ilgili ki en çok göğüs ameliyatıyla ilgili sonuçları paylaşıyoruz.
Hı hı. Onda da kullanılıyor mu?
Onda da kullanabiliyor kesinlikle.
Göğüs küçültme, büyütme.
Hatta orada direkt vücuduna baktığı zaman kendi vücudu üzerindeki değişimi görüyor. Bu onun açısından daha kesinlikle daha gerçekçi sonuç verdiği için ameliyatla ilgili, ameliyat sonucuyla ilgili çok daha gerçekçi bilgiler edinmiş oluyor hastamız.
Ha, oranları görüyor. Peki hasta birebir gördüğü görüntünün aynısı olacak mı olmayacak mı endişesinden kurtulmuş oluyor mu ve kullandığınız bu sanal gözlükten sonra yaptığınız operasyonların dönüşü hasta memnuniyeti açısından bir nispeten ne diyebiliriz o konuda?
Şöyle, yani kalkıp bir ölçüm yaptığınız zaman tabii ki milimetrik olarak birebir aynısını elde etmek mümkün değil. Ama hasta beklentilerini anlamak açısından bence çok faydası var.
Kesinlikle.
Yani eğer hasta gösterdiğimiz görüntüden sonra "Aa, ben bunu çok beğenmedim, biraz daha farklı bir şey yapabilir miyiz" gibi beklenti içerisine giriyorsa biz orada ameliyat planımızı dahi değiştiriyoruz.
Hı. Ha.
Dolayısıyla yani burada sadece amaç şu değil, bakın işte bu görüntüyü direkt ameliyat sonrasında göreceksiniz değil mesele. Mesele aynı zamanda hastanın beklentilerini anlamak. Ama dediğim gibi genelde gerçeğe çok yakın sonuç elde ediyoruz ve ben ameliyat sonrası dönemde çektiğimiz görüntülerle bu üç boyutlu çalışmayla elde ettiğimiz görüntüleri yan yana koyuyorum. Çok büyük benzerlik ortaya çıkıyor.
Şimdi bütün bu soruları niye sordum? Efendim sokak röportajlarında özellikle hanımlara sordum. Hanımlar daha meraklı biliyor ya. Plastik cerrahiye, estetik cerrahiye nasıl bakıyorsunuz? İhtiyaç duyarsanız yaptırır mısınız diye. Genelde doğallıktan yanayız. Doğal olur mu ki diyorlar hocam. Bir izleyelim mi birlikte? Efendim sokak röportajlarımıza bakalım. Halkımız estetik cerrahi konusunda bize neler söylemiş.
Merhaba, estetik cerrahiye ihtiyacınız olsa ki yok, olsa yaptırır mıydınız?
Hayır, yaptırmazdım.
Karşı mısınız?
Karşıyım.
Sebebi?
Yani doğallık gidiyor.
Peki yaşlansanız şöyle 40'lar, 50'ler, 60'larda?
Hayır, yaptırmazdım. Her yaşın bir güzelliği var sonuçta.
Hanımefendiciğim, estetik cerrahiye ihtiyacınız olsa yaptırır mısınız? Karşı mısınız, değil misiniz? Merak ettik.
Karşı değilim tabii ki. Gerekirse yaptırırım.
Mesela ne yaptırırsınız gerekirse ya da ya şunu da yaptırsam mı dediğiniz bir şey var mı?
Yani <chuckles> kırışıklıklarım olsa onları halledebilirim.
Peki plastik cerrahide 3D diye bir teknik çıktı. Bunun hakkında bir şey duydunuz mu?
Bu yüz germeyle ilgili bir şey mi?
3D.
Bir şey duydum. Örümcek ağı diye böyle yüzü, sarkan yüzü toparlayıcı bir şey duymuştum ama bilmiyorum detayını.
Hanımefendiciğim, estetik cerrahi hakkında ne biliyorsunuz? Peki mesela ihtiyacınız olsa ya da şuramı da yaptırsam mı daha mı güzel olur dediğiniz bir şey var mı kafanızda?
Hayır.
Karşı mısınız estetik cerrahiye?
Evet. İnsanın kendi doğal güzelliği daha güzel bir şey değil mi?
Peki yaşlansanız yaptırır mısınız?
Hayır.
Estetik cerrahi hakkında ne biliyorsun?
Tam olarak hiç bir şey bilmiyorum ama karşıyım yani.
Neden mesela?
İnsan doğal olması gerekiyor bence.
Peki bir gün yaşlansan yaptırır mısın?
Sanmıyorum.
Yaşım ilerleyince tabii ki her bayan gibi ben de isteyebilirim. Kırışıklıklar artınca isteyebilirim. O yüzden büyük konuşmamak lazım diye düşünüyorum.
Peki 3D diye bir teknik çıktı plastik cerrahide. Operasyondan sonraki halinizde görebiliyorsunuz. Duydunuz mu bunun ne olduğunu, biliyor musunuz?
Duymadım ama çok güzelmiş görebilmek.
Görmek ister misiniz mesela böyle bir tasarımı?
Tabii ki. Çünkü insan bir ameliyat olsa merak eder nasıl olacak diye. İçinde bir şüphe kalır. Bu teknikle görmüş olacağı için isterim ben de görmek.
Evet hocam, duydunuz. Hanımlar doğallıktan yana izliyorlar ama hani bir yaşlanmayı da düşünce acabalar var. Sonrasından emin olmak istiyorlar. Böyle kaygılar var. Şimdi yine sizin Türkiye'ye getirdiğiniz ilkbaharda yanılmıyorsam başka bir yenilik vardı.
Evet.
Çipli göğüs protezleri. Hanımlar genelde 18 yaşından itibaren bile biliyorum ben, hani göğüs büyütme operasyonlarına başvurabiliyorlar. Bu çipli protezler avantaj olarak ne sağlıyor Türkiye'de bize, biz hanımlara?
Evet, hatırlarsanız ilk sizinle yapmıştık programı.
Yayın yapmıştık, evet.
Evet, geçen yayın döneminde. Şimdi bugün baktığımızda o zaman da konuşmuştuk, yani gittikçe yaygınlaşacak diye. Hakikaten bugün artık neredeyse plastik cerrahların birçoğu kullanmaya başladı.
Başladı.
Zaten Avrupa'da ve Amerika'da şu an yaygın bir şekilde kullanılıyor.
Bugüne kadar kullandığımız silikon implantlara baktığımız zaman yaklaşık 20-25 yıl öncenin teknolojisiyle üretildiklerini, dolayısıyla karşımıza ileriki yıllarda, ameliyat sonrası ileriki yıllarda bazı sıkıntılar ortaya çıkardığını görüyorduk ve yaşıyorduk. Bugün yapılan bilimsel çalışmalarla birlikte implant yüzeyinin, implant içerisindeki jelin, implantın dış kılıfının bazı özelliklerinde değişiklikler yaparak implantın kalıcılığının çok daha uzun hale getirildiğini görüyoruz ve biliyoruz.
Hı. Hı. Hı.
Artık bugün kullandığımız silikon implantlarda da amacımız hastaya ameliyatı yapıp komplikasyon oranını olabildiğince minimuma taşımak ve hastanın estetik açıdan da daha memnun olmasını sağlamak.
Hı. Şimdi burada bir implant var, bir eşi sizde.
Evet.
Bu çipli olan.
Evet.
Sanıyorum arkada hissediliyor.
Küçük bir çip var içerisinde.
Evet hocam, bunun klasik yıllar önce kullanılan implantlara oranla farkı ne tam olarak? Şeklinde mi var? Bir gösterelim mi?
Evet, şimdi siz de hissedersiniz belki yüzeyine baktığınız zaman geçmiş yıllarda kullandığımız implantların yüzeyinde daha makro düzeyde bir pürüzlü yapı olduğunu görürüz. Bu geçmişte bir avantaj olarak kabul edilirken artık günümüzde bayanların çok fazla spor yaptığını da göz önüne aldığımız takdirde özellikle kas altı implant yerleştirdiğimizde implant ile kas arasındaki sürtünmeye bağlı olarak ileriki yıllarda bazı sıkıntılar ortaya çıkabileceğini biliyoruz.
Evet. Evet.
Artık bu bilimsel olarak da ispatlandı.
Tamam.
Dolayısıyla implantın yüzey özelliği bizim için çok önemli.
Yani pürtekli olmasın artık.
Pürtüklü olmalı ama bu nano düzeyde olmalı.
Ha, teknoloji yansıyor.
Yani makro düzey değil, mikro düzey değil, nano düzeyde olmalı. Böylelikle implant ile kas arasındaki sürtünmenin ortaya çıkaracağı problemleri de ortadan kaldırmış oluyoruz.
Deforme mi oluyor hocam kas o spor esnasında ya da?
Kesinlikle sürtünmeye bağlı yıllar içerisinde sadece dokuda değil, implant yüzeyinde de bazı aşınmalar ortaya çıkabiliyor. Tabii ki bizim seroma adını verdiğimiz ve hiç istemediğimiz bir komplikasyon var. İleriki yıllarda ortaya çıkabiliyor. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz yüzey özelindeki değişiklikten dolayı.
Hı hı.
Bu bir avantajı.
Tamam.
Bunun dışında içerisindeki jelin kıvamı da çok önemli. Dokunduğunuz zaman göğüs dokusuna çok yakın bir kıvamda olmalı ki estetik açıdan hasta daha fazla kabullensin.
Yani görsel olarak suni durmaması lazım.
Bravo. Bütün ama dokunulduğu zaman ve görsel olarak da olabildiğince doğala en yakın sonucu elde etmeliyiz.
Değil mi?
Bu bir diğer avantaj.
Bir avantajı ise siz de göreceksiniz, implantı yatay düzlemde tuttuğumuz zaman yuvarlak bir görüntü alması, dikey düzleme getirdiğimiz zaman üst kısmın daha düzleşip bir nevi damla silikon adını verdiğimiz daha doğal göğüs anatomisini oluşturmak için kullandığımız implantların şeklini alması.
Hı. Evet, böyle. Ha. Evet.
Bu da bir diğer avantajı.
Evet. Hocam bir telefonumuz var.
Tabii ki.
Ankara'dan Refika Hanım'ı beklettik. Refika Hanım günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun. Buyurun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Her ikinizin de ismini bilmiyorum. Sadece Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun sizlerde. Şu anda açtım.
Sizden de buyurun.
Benim burnumda çok şişmeler oluyor. Yüzüme doğru et, diş etlerim rahatsızlanıyor. Yani anlatamam. Nefes hiç alamıyorum. Yıllardır böyle çok sıkıntılar çekiyorum. Gidiyorum. Doktorlar sağ olsunlar herhalde o geçirir sanıyorlar. Bir sprey veriyorlar. Onu kullanıyorum. Ve biraz rahatlıyorum mu diyeyim, rahatlamıyorum mu? Yani nasıl olduğunu anlayamıyorum.
Refika Hanım burnunuzda...
Gene aynıyım, gene aynıyım. Çok nefes alamıyorum.
Peki bir saniye, çok özür diliyorum, araya gireceğim. Refika Hanım burnunuzda bir şekil bozukluğu mu var peki?
Yok, öyle bir benim bir şeyim yoktur. Burnumda et, kemik eğriliği var denildi yıllar önce.
Ha tamam, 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 tamam,
Onu biliyorum. Başka bir de burun eti büyümesi var denildi.
tamam.
Ama bu nefes alamamam, şişlikler oluyor, gözüme doğru morar.
Anladım. Peki. Geçmiş olsun. Ben hocama şimdi bunu soracağım. Şu konuyu konuşalım, sonra burun eğrilikleri de aslında işte o zaruri dediğimiz estetikler var ya hocam.
Kısma giriyor. Evet.
Bunlar. Devam edelim silikondan. Şekil iki şekilde alabiliyor.
Evet.
Yatayken farklı, dikeyken farklı.
Farklı. Bu başka bir avantaj. Geçmişte biz yuvarlak ve damla silikon şeklinde iki farklı silikon kullanırken bugün artık tek bir silikonla iki silikona ait avantajı da elde etmiş oluyoruz.
Görselliği alıyoruz.
Bir başka konu ise içerisindeki çip.
Evet.
Bunu geçen programda da konuşmuştuk. Çok kısaca tekrarlayayım. Çipi, evet.
Elimde bir kumanda da var hocam şimdi.
Evet.
Tabii bu şu an elektriği takılı değil. Böyle bir kumanda da var. Nedir o? Bir anlatalım mı onu?
Şimdi sürekli yaşadığımız şey, geçmiş yıllarda ameliyat olmuş hastalar eğer herhangi bir beklenti içerisinde iseler, örneğin implantını değiştirmek istiyor, daha büyüğe geçmek istiyor, daha küçüğe geçmek istiyor veya herhangi bir komplikasyon yaşamışsa tekrar bir plastik cerraha başvuruyor ve plastik cerrahın ilk sorduğu şey, sizde hangi tip implant var, bu implantın büyüklüğü nedir gibi bazı sorular soruyoruz ama genelde hastalar bu tarz bilgilere sahip olmuyorlar veya kendilerine verilen bilgileri, bilgi kartını kaybetmiş oluyorlar.
Tamam.
Bugün artık bu çip sayesinde yerleştirdiğimiz implantın her türlü özelliğine Ameliyattan 10 sene, 15 sene geçse dahi ulaşabiliyoruz.
Hı.
Elinizde gördüğünüz elektronik okuyucuyla birlikte bu çipten yayılan radyo frekansla implantın üretim tarihinden tutun da implantın hacmine, yüksekliğine ve tipine kadar birçok özelliğini öğrenebiliyoruz.
Tamam. Doğru mu anladım? Gittim, bunu taktırdım, bu silikonu kendime tatbik ettirdim. Aradan 10 yıl geçti.
Evet.
Bu silikon nerede üretilmiş? Özellikleri neler? 10 yıl sonra bile şu aygıt sayesinde bütün bilgilere vakıf olabiliyorum.
Öğrenebiliyoruz.
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu bizim plastik cerrah olarak hastayla ilgili, implantla ilgili yorumlar yapmamızı da kolaylaştırıyor aslında. Bu noktada güvenliği de artırmış oluyoruz.
Hı hı.
Yani yaptığımız ameliyatlarda sadece amacımız iyi bir sonuç elde etmek değil. Aynı zamanda güvenli bir sonuç elde etmek ve güvenli sonucun da ömür boyu devam etmesini sağlamak.
Hı.
İşte çipin faydası burada ortaya çıkıyor.
Peki şimdi birkaç dakikamız kaldı. Genel sorular da soracağım. Hocam şu burun estetiğini <laughs> özellikle soracağım.
Evet.
Ya da bütün estetiklerin. Bunun bir mevsimi var mı? Hep öyle denir ya, yaz aylarında aman sıcak oluyor, kışın yaptın. Estetik operasyonların günümüz şartlarında bir mevsimi var mı?
Şöyle söyleyeyim, tabii geçmiş yıllarda hep çekinilen şey şuydu, işte evlerde sıcak ortamlar var, iş yerlerinde ortamlar çok sıcak.
Hı. Hı.
Dolayısıyla ameliyat sonrasında ortamın sıcaklığından dolayı işte ödemde artış olabilir, yara iyileşme problemi ortaya çıkabilir. Artık baktığımız zaman hemen hepimizin evinde artık klima var, iş yerlerinde klima var.
Klima var.
Dolayısıyla sıcak mevsimlerin bu noktada çok fazla zarar olduğunu düşünmüyorum. Güneş zararlı, güneş ışınları zararlı.
Hı. Hı. Hı.
Tabii ki ameliyattan sonra belli bir süre güneşe maruz kalmaması gerekiyor. Özellikle yüz bölgesine yaptığımız ameliyatlarda.
Hı hı.
Ama genel anlamda artık çok fazla mevsimin ameliyatlarımızı etkilediğini söyleyemiyoruz.
Peki, örneğin bir implant göğüs silikonu takıldığında kaç gün istirahat etmesi gerekiyor hanımların ve bu operasyon kaç saat sürüyor? Meşakkatli bir operasyon mu? İyileşme sürecinde neler yaşanıyor?
Şimdi ameliyat teknik olarak diğer ameliyatlarla karşılaştırıldığı zaman daha kolay. Ameliyat süresi de yaklaşık 1 saat.
Hı.
Ama neticede genel anestezi kullanıldığı için ameliyat sonrası muhakkak hastanede bir gecede olsa kalınması gerekiyor.
Hı. Kalınıyor.
Ameliyat sonrası ilk 3 günlük bir erken nekaat dönemi var.
Hı.
Bu dönemden sonra yaklaşık bir hafta ile 10 günlük bir iyileşme dönemimiz var ve o süreden sonra artık iş ve sosyal hayata hastalarımız dönebiliyorlar. Ama gerçek anlamda iyileşmenin tamamlanması için en az 6 aylık bir sürecin geçmesi gerekiyor.
Peki. Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum. Şimdiden bayramınızı kutluyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bayram dileğiniz varsa buyurun.
Teşekkürler. Hepimizin bayramı kutlu olsun diyorum. Ülkemize barış, huzur getirsin diyorum.
İnşallah çok ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun Doktor Zekeriya Kul.
Teşekkürler.
Sevgili seyircilerimiz, Sağlık Merkezi'nin sonuna geldik. Hafta başında bayramın ilk günü sabahı yeniden birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.